Son bir aydır müstakil bir olay üzerinden bütün mütedeyyin insanlara, İslami kurumlara, camialara ağza alınmayacak hakaretler ediliyor, iftiralar atılıyor. 28 Şubat'ı yaşıyormuşçasına uzun zamandır devam eden bir dava bir gazeteci tarafından piyasaya sürüldü. Yapılan TV programları ve sosyal medya kampanyalarıyla toplum tahrik edildi, siyasiler konuya müdahil oldu. Nihayetinde süregelen bir davanın tarihi erkene alındı ve şimdiye kadar verilmemiş bir karar alelacele alınarak davanın sanıkları olan Yusuf Ziya Gümüşel Hoca Efendi ve eski damadı Kadir İstekli tutuklandı. Yıllarca medrese eğitimi yapmaktan başka bir şey yapmamış, kendi 4 çocuğu dahil olmak üzere binlerce hafızın ve yüzlerce icazetli müderrisin yetişmesine vesile olmuş, değerli bir alim olan Yusuf Ziya Gümüşel Hoca Efendi, sosyal medya operasyonuyla hayat tarzını tamamen değiştirmiş kızının kanıtlayamadığı iddiaları üzerinden hapse atıldı. Hem de tutuklama kararı çıktığını öğrendiğinde kendisi teslim olmasına rağmen oluşturulan operasyona katkı sağlayacak şekilde sanki kıskıvrak yakalanmış gibi gözaltına alındı haberleri eşliğinde. Mahkeme kararı çıkmadan suçlu ilan edilen insanlar hapse atıldığına göre rahatladık mı? Çünkü artık kimse 6 yaşında evlendirilmediği apaçık ortada olduğu halde babası ve eşiyle ilgili iddiaların sahibi olan kızı konuşmuyor. Neden? Biz söyleyelim. Çünkü bu operasyonu yapanların derdi kesinlikle o kız değildi. Bir mesele tartışılırken o meselenin en çok hangi tarafına vurgu yapılıyorsa konu aslında odur. Mevzu bahis bu davada da konu hocalar, alimler, vakıflar, cemaatler, tarikatlardı ve gereği de yapıldı. Ortada bir suç isnadı varken ve halihazırda karar verilmemişken dozerle yıkacağız tehditlerinden hangi kişi, odak, cemaat kim varsa hepsi ifade versin gibi akla ziyan genellemeci açıklamalara kadar her şeyi gördük, işittik ve yaşadık. Tekrar ifade edelim. Bu apaçık bir operasyondur ve operasyonu yiyen yine biziz. Her fırsatta birbirleriyle Hucurat Suresi 6. ayetini paylaşan biz Müslümanlar yine Müslümanın yanında duramadık ve hiçbir şekilde kendilerine konuşma imkanı verilmeyen insanları sahipsiz bıraktık ve el birliğiyle hapishaneye gönderdik. Yusuf Ziya Gümüşel Hoca Efendi apar topar alınan tutuklama kararı sonrası çıkarıldığı mahkemede şunları söyledi. Yakalama kararını kabul etmiyorum. Mahkemeye dışarıdan müdahale üzerine verilen kararın uygunsuz bir iş olduğuna itikat ediyorum. Önce tutuklama kararı verilmedi. Daha sonra tutuklama kararı verilmesinin sebebini anlayamadım. Ben Rabbimden korkarım. Ölünce ona hesap vereceğim. Siz de hesap vereceksiniz. Sizlerin verdiği bu kararı bozacak Allah vardır. Bu cümleler kızına cinsel istismar yapılmasına rıza gösterecek bir kişinin kuracağı cümleler midir? Peki ortaya atılan iddialar bu dünyayı ahiret azığı olarak gören bir alimin yapabileceği şeyler midir? Peki bu operasyonu yapanlar, bu operasyona alet olanlar, sessiz kalanlar, fırsatını bulmuşken bir tekmede biz vuralım diyenler rahat mısınız? Biz rahat değiliz.
Mahmud Efendi Hazretlerinin hoca fabrikası olarak tavsif ettiği, yıllardır medrese ve hafızlık eğitimine odaklanmış, ilim, irfan ve hikmet sahibi bir ilim adamını aman bize leke gelmesin diye toplumun önüne atacak, onu sahipsiz bırakacak değiliz. Buna bizim imanımız müsaade etmez. Onun için sesimizi yükseltiyoruz. Bütün Müslüman kardeşlerimizi de Yusuf Ziya Gümüşel Hoca Efendi'ye sahip çıkmaya davet ediyoruz. Son söz olarak unutmayalım ki, Yusuf Ziya Gümüşel Hoca Efendi kızıyla imtihan edilirken, biz de bir hoca efendinin, bir alimin, bir müderrisin yanında olup olmamakla imtihan ediliyoruz.